Hayvancılık yapıyorum. on bir baş büyük malım var. İneğim de bugün buzaladı. Çok süper oldu benim için. O kadar iyi oldu ki hemen geldim.
Yem çok pahalı olduğu için bu bize şöyle can suyu gibi, ilaç gibi gelecek. Zorlanıyorduk hayvanlara bakmakta.
İki ineğim, iki buzağıma. Ben yalnızım. Allah bir de bin kere razı olsun. Bir de böyle mallarımıza destek verince alacak gücüm yok zaten. Çok sevindim, çok memnun oldum.
Geçim kaynağım bu benim. Çocuklarımı okuttuğum, üç tane üniversite okumuş çocuğum var. Ama biz ev hanımı değiliz. Gerçekten üreticiyiz. Gerçekten çok sevindim.
Tabii ki darda, zorda, sıkıntıda olanlara çok iyi.
Ki annem alacak. Bu sılaç bize gerçekten bir can suyu gibi oldu. Çiftçinin destekçisi. Bunu inkar edemeyiz.